Sonuçta her meslek grubu kendi sorunlarını daha iyi bilir ve o soruna ilişkin çözümü üretmeyi de daha çok o meslek grubu e, sonuçlandırır. E, o yüzden toplumsal şiddetin dışında şu anda sağlıkta şiddet durumu. E, bu alanda özellikle pandemide şu anlayış da ortaya çıktı. Yani tüm dünyada bu çok tartışıldı. Sağlığın piyasalaşması e, bu anlamda kötü bir örnek vermiştir. Özellikle e, gelişmiş ülkeler tekrar kamucu bir sağlık anlayışına dönmeye başladılar. E, bizde mesela pandemide dikkat edin, en çok görevi yine devlet hastaneleri yaptı. E, o anlamda e, burada bu anlayış belki de kamucu sağlık anlayışının daha önemli hale gelmesinde bir vesile olacaktı. Sağlıkta şiddeti tartışırken belki de onu da e, tartışmış olacaktık. Çünkü şu anda sağlıkçıların özelde çalışan ya da kamuda çalışanlar dahil olmak üzere özellikle acilde ve poliklinikte çalışanlar, çünkü oransal olarak bakıldığında e, buradaki hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız e, oransal olarak birkaç e, çalışma da var. Mesela orada oran olarak yüzde seksen dört e, olarak ifade ediyor. yüzde seksen dört sağlık çalışanı kendisini güvende hissetmiyor, huzursuzluk duyuyor, e, tetikte, endişeli. Hatta ileri e, araştırmalarda da hekimlere ilişkin tükenmişlik sendromuna ilişkin söylemler de ifade ediliyor. Bunun ne anlama geldiğini buradaki arkadaşlarımız da bilirler. Biz de örneğin buraya gelirken e, bir tweet attık. Acaba Sağlık Bakanımız gelirse e, sağlıkçılar ne, ne ister, bu konuda ne öneriyor diye. E, gelen tweetlerden birkaç tane örnek e, vereyim. E, misal şiddeti uygulayan kişiler e, mutlaka sistemde e, etiketlensin ve hekim muayeneye başladığında bunun uyarısı gelsin diye söylüyorlar. İkincisi, sağlıkta yani sağlık kurumlarının hepsinde mutlaka haklarını savunan bir avukatın daimi kadrolu olmasını istiyorlar. Ee, güvenlik görevlilerinin değil de polikliniklerde, acilde mutlaka polislerin olması gerektiğini ifade ediyorlar. Ee, SABİM'de özellikle ciddi bir mobbingin oluştuğunu, SABİM'in mobbing haline geldiğini ifade ediyor. Burada bir düzenleme e, olması gerektiğini ifade ediyorlar. Çalışan haklarına ve şiddet cezalarını içeren levhalar konulması gerektiğini ifade ediyorlar polikliniklerine. X-ray cihazı konulsun diyorlar girerken. Ee, özellikle hasta yakınlarına bir sınırlandırma getirilmesi gerektiğini söylüyorlar. E, çünkü hasta yakınları e, X-ray cihazı talepleri de çoğunlukla e, yaralayıcı aletlerle gelebiliyorlar. İşte bıçaklar, e, hatta e, bir kısım yerlerde silah bile çıktığı olmuş. E, şiddet butonunun her tarafta konulmasını istiyorlar. E, ve fiziksel şiddet kadar hakaretin de aynı şekilde değerlendirilmesini ifade ediyorlar. Dikkat ettik.
Tüm tweetlerde hepsi de biraz önce bahsettiğimiz endişenin, tetikte olmanın, güvensizliğin, huzursuzluğun ifadeleri. Bunlar hemen hemen birçok arkadaşımıza gelmiş konulardır. Bunlara baktığımızda Türkiye'de belki de eğitim sorunuyla alakalı olmakla birlikte belki de tek işsiz meslek hekimlik. İşsizliği yok. Ama baktığınızda eczacının var, avukatın var, diş hekiminin var. Yani daha doğrusu işsiz olmayan bir meslek alanı yok Türkiye'de. Bir tek hekimlik var. Ve çok prestijli bir meslek. Yani iktisatta bile toplumu yönlendiren ya da prestijli meslekler içerisinde saydığınızda hekimler birincidir. Yani bu geçmiş dönemde de öyle, bugün de öyle. Toplumu yönlendiren, toplumu yönlendiren meslekler içerisindedir. E, yetişmiş insan gücü olarak baktığında en maliyetli mesleklerden biri devlet açısından ve böyle bir kitle, böyle bir meslek grubu düşünün ki ülkeyi terk ediyor. Bu çok acı. Bence e, en çok da bunun üzerinde konuşmak lazım. Yani sağlıkta şiddetin yarattığı durum e, ya da ekonomik durum, bunların hepsini topladığımızda böylesi e, yetişmiş insan gücünü, hele hele ihtiyaç olan e, bir insan gücünün yurt dışına çıkışını bir politik söylem içerisinde e, belki de onları destekleyen ya da yasama açısından, meclis açısından bakıldığında onlara ilişkin düzenlemeler yapılması gerekiyor. E, burada iki tane temel sorun var elbette. E, hekimlerimizin yurt dışına çıkmaması ya da kendilerini huzurda hissetmeleri için. Bunlardan bir tanesi sistem. Burada e, özellikle hekim arkadaşlarımız buna ilişkin, yaşadıklarına ilişkin ifadelerde bulunacaklardır. Burada benim gördüğüm en önemli sorun e, sağlıkta dönüşüm e, programının hekimler üzerinde yarattığı baskı, e, bir ticarethane olarak görülmesi, özellikle aile hekimliğinden, hatta aile hekimliğinden başlayıp üniversitede hocalar da dahil eden bir sistemin kurgulu olması. Bu, bu sağlıkta dönüşüm programının mutlaka revize edilmesi şartı görünüyor. Özellikle pandemiyi de ele alarak bunun yeniden bir değerlendirilmesi gerekiyor. İkincisi de performans uygulaması. Performans uygulaması, ne kadar çok muayene o kadar maaş. Bunların hepsinin yarattığı sonuç, sonuçta hasta oranını arttırıyor. Bir hekimin muayene ettiği hasta oranının sayısını arttırıyor ve uzun bekleme, bunun içerisinde işte telefonla randevu alma sistemi de dahil, o da çözüm olmadı. Çünkü insanlar zor bela ulaşıyor. Ulaştığında zaten hekimin yanına bin bir gerginlikle geliyor ve geldiğinde de beş on dakika muayene konusu başlayınca orada maalesef sıkıntılar başlıyor. Şiddete yol açan unsurlar burada başlıyor ve acil yoğunluğu da bu meselelerin içerisinde yüzde yetmişe yakın acil olmadığı halde acile gidiliyorsa Bu yine Sağlıkta Dönüşüm Projesi'nin, programının performans uygulamaları ne kadar e, do, yanlış bir işlem olduğunda göstergesi. Acil yoğunluğu sanırım on yıldır falan konuşuluyor sıkça e, ama hala bir, bir sürü uygulama yapılmasına rağmen çözülmüş değil. E, ama benim daha çok e, burada bu konuyu hekim arkadaşlarıma bırakarak daha çok vurgulayacağım konu e, hekimlere yönelik bir algı yönetiminin başlamış olması. Bu uzun süredir. Sadece bu iktidara mahsus değil. Belki de sağ anlayışın e, sağlığa bakışından da kaynaklı olabilir. Sağlığa bakışına sağlıkçılar da e, içine dahil oluyor ve sonuçta fatura fatura sağlıkçılara kesiliyor. Çünkü siz bir sistem sorgulaması yaptığınızda o sistemin sonucunda sahnede hekim, hemşire, eczacı olduğu için fatura onlara çıkıyor. Bakın size birkaç tane örnek e, söyleyeceğim. Bir tanesi e, askeri cuntanın başındaki Kenan Evren'den başlayayım. Kenan Evren şöyle başlamış hekimlere ilişkin lafına. Mecbur hizmete giden doktorları ağaca bağlayın. Kaçmasınlar. Askerden daha çok para alıyorlar. bin dokuz yüz seksen döneminin yöneticisi cuntanın başındaki kişi askerden daha çok maaş aldıkları için hedef noktasına getiriyor hekimleri. İmren Aykut o dönemin Çalışma Bakanı, ne verirseniz verin bu doktorlara gözü doymaz. Bunu da yine kamuoyunun önünde söylüyor. En ilginçlerinden biri Tansu Çiller'in biraz da özelliğinden de kaynaklı galiba. Tansu Çiller de Dışişleri Bakanı iken İzmir'de bir, bir hastaneye gitmiş, çizelge kontrol etmiş. Çizelgede olmayan, baktığı çizelgede olmayan hekimi görevden uzaklaştırma vermişler. Ama sonra fark edilmiş ki o çizelge bir hafta öncesinin çizelgesiymiş. Çizelge eskiymiş. Ee, Çiller'e uygun bir e, cezalandırma yöntemi. Yıldırım Aktuna rahmetli, o da Sağlık Bakanı iken hafta sonu makamında bulunmadığı için başhekimin kapısını kırdırdı. Bunu da televizyonlarda günlerce seyrettik. Başhekimin kapısını kırdı.